Değerli Rotamız Moda-Sanat programının değerli izleyicileri, bugün neredeyiz? Antik çağdaki ismi Silivri olduğu bilinen, doğal bir limana sahip olan ve önemli ticaret yollarının üzerinde bulunması sebebiyle her dönemde önemini koruyan Silivri'deyiz.
Rotamız Moda Sanat'ta bugün Silivri sahilindeyiz. Türkiye'nin değerli sanatçılarından, söz yazarlarından, bestekarlarından, ülkemizi dünyada gururla temsil eden ve ailemizin gururu sevgili Bülent YETİŞ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar.
Hayırlı uğurlu olsun. İnsan <laughs> tuhaf oluyor böyle, heyecan yapıyor.
Değil mi? Kardeşiyle insanın röportaj yapması apayrı.
Tabii.
Benim için de çok özel. Birkaç kez sahnede beraber ödül aldığımız törenler olmuştu.
Evet, evet,
Bugün ilk defa birlikte röportaj yapıyoruz.
evet, evet.
Yeni programımızın ikinci bölümün konuğu.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Zaten çok güzel işlere imza atmış bir kişi olarak moda tasarımcılığından, yazarlıktan, ressamlıktan, YouTuber'lıkta da olman gururlandırıyor bizi ailece. Başarılar diliyorum inşallah. Çok güzel olacak her şey.
Çok teşekkür ediyorum. Programımızın konusu gereği aslında moda sanat konuşuyoruz. Bir gerçek sanatçıyla da bir arada olunca özel şarkılarının nasıl yapıldığını neredeyse birebir şahit olan birisi olarak Silivri sahilinde önemini biliyorum. Silivri'de yapmış olduğun bir şarkı da var. Kısaca onun hikayesinden bahsedersen çok seviniriz.
Şimdi tabii söz beste yapmak illa kendiniz yaşayacaksınız anlamında değil. Yaşayanlardan kopya çekmek de çok güzel oluyor. Daha heyecanlı oluyor öyle. En azından hayal kurup onların üzerinde mutlu bir yol çizip güzel sonuca vardırdığımda oluyor. Vardıramadığımda <laughs> oluyor tabii ki. Onun için Silivri bizim ailemizin yeri. Çünkü biz de Trakya'da olduğumuz için çok sık gelip gittiğimiz bir yer. Evet, burada çok şarkı yaptım ama çok önemli olanlardan biri herhalde Mori Kız'dı.
Mori Kız değil mi?
Tabii.
Ah ne kadar güzel.
Mori Kız'dı. Tabii.
Şimdi biz biraz Mori Kız'dan parçalar koyacağız. Değerli izleyicilerimiz birazcık hatırlasın Mori Kız'ı. Mori Kız çok renkli ve bildiğim kadarıyla çıktığı sene yılın şarkısı ödülünü de almıştı.
Evet aldı. Çok sevildi. Sevgili Tuğçe Sarıkaya eşlik etmişti. O da dünya üçüncü güzeli seçilmişti sanırım.
Dünya Güzeli.
Ondan sonra çok keyifliydi, çok sıcaktı. Onun için
Ayşe Ersay'ın klibini çekmişti.
evet, Allah rahmet eylesin.
Rahmetli. Rahmet istedi bizden derler ya canım.
Nurlar içinde yatsın. Evet, çok özel bir insandı.
Nurla.
Onlar bizi görüyorlar zaten.
Ne güzel, ne güzel.
<laughs> Tabii.
Evet. Peki sırada nasıl projeler var? Gene birçok biliyorum şarkılar geliyor, sözler yazılıyor. Özellikle pandemi döneminde 47 şarkı yazdı diye bütün basında yer aldınız efendim.
Oo. Evet.
Peki yeni projeler neler geliyor?
Valla pandemi dönemi yani sanat camiası için hakikaten çok zor geçti. Evlere hapsolduk. Ama ben ürettim. 47 tane şarkı yaptım.
Süper.
Ondan sonra inşallah onlar da yavaş yavaş çıkacak. Değerli sanatçı dostlarımız tarafından okunacak. Bu pandemi döneminden sonra yoğun bir sahne dönemim başlayacak. Çünkü ben de yoğun sahne yapan bir insanım. Onun için inşallah bir an evvel toparlansın. Tüm dünyadan uçsun gitsin.
İnşallah yeni dönemde de sevgili takipçinle birlikte takipçin olmaya devam edeceğiz. Projelerinin konserlerde en önde seyretmek istiyoruz.
Çok mutlu olurum tabii ki. Amin inşallah. Tabii ki.
İnşallah. O zaman Silivri'yi dolaşmaya devam ediyoruz. Bize zaman ayırdığın için çok teşekkürler.
Hadi bakalım. Ne demek, rica ederim.
Sokak aralarında yürümeye başladığınız zaman sıcacık, tarih kokan konaklarla karşılaşıyorsunuz. Hepsinin özel geçmişi olduğu çok belli, yaşanmışlıklar inanılmaz. Silivri Piri Mehmet Paşa Külliyesi 1520-1566 yıllarında Kanuni Sultan Süleyman döneminde Sadrazam Piri Mehmet Paşa'nın talimatı ile yapılmıştır. Bu nedenle adı Piri Mehmet Paşa olmuştur. Külliye geniş bir avlunun tam ortasında yerden yüksek bir teras üzerine konumlandırılmıştır. Mimar Sinan Köprüsü, bir diğer adıyla da Sultan Süleyman Köprüsü, restorasyon çalışmaları devam etmektedir. Şimdi neredeyiz? Silivri Kalesi'ndeyiz. Bir diğer adı da Selembra Kalesi. Kale Bizans öncesi inşa edilmiş ve Bizans İmparatoru Lucianus döneminde tamir görmüş. Arkadios döneminde yeniden inşa edilmiş. Yeniden inşa edilme sırasında kalenin içine eşinin ismini taşıyan Eudoxia bir de saray yapılmış. Kale maalesef günümüze kadar ulaşamamış. Kalenin iç kısmında saraya ait kalıntılar varmış fakat biz içeri giremiyoruz çünkü restorasyon çalışmaları devam ediyor. İnşallah açıldıktan sonra tekrar gelip sizler için bu görüntüleri çekeceğiz, izin alacağız. Muhteşem olacağına eminim. Şimdi kapısını görüyorsunuz. Gördüğünüz yoğurthane binaları 19. yüzyılda Rumlar tarafından inşa edildiği bilinmektedir. Silivri'de yoğurt yapmak amacıyla inşa edilmiş benzer mimari özelliklere sahip birçok bina var. Ayrıca yoğurt festivali olduğunu da hatırlatmak istiyorum.
Silivri öyle güzel bir şehir ki birçok medeniyeti, birçok kültürü, birçok antik şehri günümüze kadar birleştirmiş, içine katmış, meşetmiş. Germiyan Rum Kilisesi de çok özel. Kilise Patrikhane tarafından 1868'de yaptırılmış. Germiyan köyü olduğu için de kiliseye aynı ad verilmiş.
Sevgili Bülent YETİŞ, sevgili abicim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir gündü. Acayip keyif aldım. Silivri'nin havası, denizi, insanları o kadar güzel ki hakikaten çok çok enerjik oldum. Hemen şarkı yapacağım. <laughs>
Harika. O zaman biz de heyecanla yeni şarkılarını heyecanla bekliyoruz. Eminiz ki bomba gibi şarkılarla, bomba gibi sahnelerle ve konserlerle senin takipçin olmana devam edeceğiz.
İnşallah.
Teşekkür ederiz her şey için. Görüşmek üzere Silivri, görüşmek üzere takipçilerimiz.
Ben teşekkür ederim. Selamlar.